Evet, bu bölümde sırada elektroskopumuz var. Görüldüğü üzere bir adet çubuk adamdan oluşuyor. Topuzu var. Bakın iletken bir çubuğu var. Fanus, cam fanusumuz var ve iletken yaprakları var. Cam fanusu arkadaşlar ne yapıyor? Bunun dışarıdaki rüzgarlardan ve elektrik yüklerinden korunmasını sağlıyor. Peki ne işe yarıyor bu elektroskop? Bir cismin yüklü olup olmadığını. Eğer yüklü ise hangi cins yüklü, oldu, yüklü olduğunu anlamaya yarayan alettir diyoruz arkadaşlar. Demek ki cisim yüklü mü yüksüz mü? Yüklü ise ne tür yükle yüklü? Bunu bulmamıza yarayan bir neymiş? Aletmiş. Kim? Elektroskop. Evet, önemli kısım arkadaşlar. Bir elektroskop kapalıyken arkadaşlar yapraklar bakın şu şekildeyken nedir diyoruz? Yüksüzdür diyoruz. Demek ki elektroskop yüksüz ise yapraklar ne? Kapalı. Ama elektroskop yüklenirse, mesela artı yüklü yüklendi. Aynı yükler birbirini iteceği için ne yapacaktır? Yapraklar açılacaktır. Veyahut neyle yüklendi? Eksi yükle yüklendi. Yine bakın eksiler birbirini iteceğinden dolayı yapraklar ne yapacaktır? Açılacaktır. O halde ben bir elektroskopu gördüğümde yaprakları açık ise ne diyebiliyormuşum arkadaşlar? O elektroskop nedir? Yüklüdür diyebiliyorum. Bakın yüklüdür diyebiliyorum. Ama yükü artı mı eksi mi tam ne yapamıyorum? Kesin bilemiyorum arkadaşlar. Hemen bir örneğimize bakalım. Artı yüklü bir K cismi şekil birdeki gibi nötr elektroskopa yaklaştırılıyor. Bakın yaklaştırma. Ne olacak arkadaşlar? Nötr elektroskop içerisindeki eksi yükler K cismindeki artılar tarafından topuza çekildi. Yapraklarda kimler fazlalık kaldı? Artılar fazlalık kaldı. Bakın artı burada, artı burada birbirini iteceği için yapraklar ne yapılmıştır? Açılmıştır diyoruz arkadaşlar. Bu ne ile elektriklenme örneği arkadaşlar? Elektroskopun etkiyle ne yapması? Elektriklenmesi. Ne yaptık biz? Nötr elektroskopa artı yüklü bir cisim yaklaştırdık.
Oraya geçmeden arkadaşlar şunu da söyleyelim. Acaba nötr elektroskoba eksi yüklü bir cisim yaklaştırsaydım ne olurdu? Yine bakın bu eksiler elektroskopun içerisindeki eksileri aşağıya iteceklerdi. Yapraklarda eksiler toplanacak ve eksiler birbirini ne yapacak? İtecek. Bunun için yapraklar birbirini ittiği için açılmış olacak. Topuzda da kimlerin fazlalığı kaldı? Artıların fazlalığı kalmış oldu arkadaşlar. O halde bakın yine bir buradan bir çıkarım yapabiliriz. Demek ki nötr bir elektroskoba cisim yaklaşınca yaklaşınca yapraklar açılıyorsa ben ne diyebilirmişim arkadaşlar? Yaklaşan cisim yaklaşan cisim yüklüdür. Ama artı da olabilir. Ne de olabilir? Eksi de olabilir. Çünkü artıyı da yaklaştırdığımda yapraklar açılıyor. Eksiyi de yaklaştırdığımda yapraklar ne yapıyor diyoruz? Açılıyor diyoruz. Evet. Şimdi de arkadaşlar yüklü bir elektroskoba zıt yüklü bir cisim yaklaştırıyoruz. E bakıyoruz artı yüklü cisim, eksi yüklü elektroskop ne yapacaktır? Eksi yüklerin bir kısmını daha yukarıya çekecektir. Bakın eksiler yukarıya doğru hareket etti. Yapraklardaki eksi miktarı ne yaptı? Azaldı. Yapraklardaki eksi miktarı azaldıysa bu eksilerin birbirini itmesi de ne yapar? Azalır. Yapraklar ne olur arkadaşlar? Biraz kapanır. Ama tamamen ne yapmaz? Kapanmaz. Çünkü ben buraya artı bir yük içeriye ne yapmıyorum? Yollamıyorum. Tamamen kapanması için ne olması gerekli? Cismin nötr olması gerekli. Yine arkadaşlar tam zıttı durum da nedir? Geçerlidir. Yani artı yüklü bir elektroskoba ben eksi yüklü bir cisim yaklaştırırsam eğer ne olacaktır arkadaşlar? Buradaki eksiler şunun içerisindeki eksileri aşağıya itecekler. Bu eksiler aşağıya gittiğinde birkaç tane artıyı vurup öldürecekler. Buradaki artı sayısı azaldığı için yapraklar birazcık ne yapacaktır? Kapanacaktır. O halde sonuç olarak arkadaşlar yüklü elektroskoba yüklü elektroskoba koba, yüklü cisim yaklaşınca yapraklar ne oluyorsa, kapanıyorsa, ama nasıl kapanıyorsa, biraz kapanıyorsa, demek ki elektroskop ile cisim nasıl yüklüdür arkadaşlar? Zıt yüklüdür diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çözüm kolaylığı açısından şöyle diyebiliriz. Bu yükler zıt mı arkadaşlar? Zıtlar. Zıtlar birbirine ne yapardı? Çeker. Sanki bu çekme işlemini yapraklar yapıyormuş gibi düşüneceğiz. Onun için yapraklar birazcık ne yapacak? Birbirini çekecek. Birazcık kap. Evet. Şimdi de yüklü bir elektroskoba aynı tür yüklü bir başka cisim ne yapıyoruz? Yaklaştırıyoruz. Artık kolay yolumuzu söyleyelim arkadaşlar. Yüklü işaretleri aynı mı? Evet, aynılar. E birbirlerini ne yapıyorlar arkadaşlar? İtiyorlar. Çünkü aynılar birbirini iter demiştik. O halde yapraklar ne yapacaktır? Birbirini itecek gibi düşüneceğiz. Yapraklar biraz daha açılır. Bu artı yüklüye artı yüklü yaklaştırılmasında da hiçbir değişiklik arkadaşlar olmaz. Burada ne olur pekala? Artılar elektroskop içerisindeki eksilerin bir kısmını yukarıya çekerler. Aşağıda eksi miktarı azaldığı için artıların miktarı artmış olur, oranı artmış olur. Bundan dolayı artılar birbirlerini daha çok itmeye başlarlar. Yapraklar yine ne yapar diyoruz? Açılır diyoruz arkadaşlar. Bu da ne ile elektriklenme örneğiydi? Etki ile elektriklenme örneği. Demek ki yüklü bir elektroskoba, yüklü elektroskoba yüklü cisim yaklaştığında yapraklar biraz daha açılıyorsa elektroskop ile çubuk neymiş arkadaşlar? Aynı tür yüklüymüş imiş dedik. Evet, gelelim dokundurma örneklerimize. Dokundurmada ana kaidemizi hatırlayalım arkadaşlar. Dokunan cisimler mutlaka aynı tür yükle yükleniyorlardı. Şimdi nötr cisim artı yüklü bir cisime dokundurulursa eğer, pardon nötr elektroskoba artı yüklü cisim dokundurulursa ne olacaktır? Bakın hem elektroskop hem de çubuk artı yüklenecektir. Elektroskop artı yükleneceği için yapraklar ne yapar? Açılır. Yine aynı şekilde nötr elektroskoba getirir ben eksi yüklü bir çubuğu dokundurursam eğer hem elektroskopum hem de çubuğum dokunma sonrasında ne olacaktır? Eksi yüklü olacaktır ve elektroskopun yaprakları yine ne yapacaktır? Açılacaktır diyoruz arkadaşlar. Demek ki böyle bir durumda ne diyebilirmişim yine? Elektroskopa dokundurulan cisim nedir? Yüklüdür. Çünkü yüksüz olsaydı arkadaşlar elektroskopun yapraklarında herhangi bir değişiklik ne yapmayacaktı diyoruz? Olmayacaktı diyoruz. Evet, sırada bir diğer örneğimiz var. Burada da ne yapmışız? Eksi yüklü bir elektroskopa eksi yüklü bir çubuk dokundurmuşuz. Burada arkadaşlar çeşitli ihtimaller vardır. Nedir bu ihtimaller? Hemen çubuk diyelim, elektroskop diyelim. Bir, eğer çubuğun yükü arkadaşlar elektroskopun yüküne eşit ise yapraklarda bir değişme ne olmaz? Değişme olmaz. İkinci seçeneğimiz çubuğun yükü elektroskoptan ne olabilir? Elektroskopun yükünden fazla olabilir. Eğer böyle olursa arkadaşlar çubuktan elektroskopa yük geçecektir. Yapraklar biraz daha ne yapar? Açılır diyoruz. Üçüncü seçenek tam tersi olabilir. Çubuğun yükü elektroskopun yükünden neyse küçük ise eğer, bu sefer elektroskoptan çubuğa yük geçeceği için yapraklar biraz ne olur? Kapanır. Çünkü elektroskopun yük miktarı ne yapacaktır? Azalacaktır. Demek ki kaç seçenek var arkadaşlar? üç ayrı seçenek varmış dedik. Evet, geldik bir diğer örneğimize. Bu da önemli bir örneğimiz arkadaşlar. Bakın e, elektroskop ile çubuk nasıl yüklü birbirine? Zıt yüklüler. Hemen şöyle yine seçeneklere bakalım. Eğer arkadaşlar elektroskopun yükü kimden fazlaysa, çubuğun yükünden fazlaysa, elektroskop neydi? Eksi. Çubuk neydi? Artı. Kimler fazla? Eksiler fazla. O zaman hem elektroskop hem de çubuk sonuçta ne olacaktır? Eksi yüklü olacaktır. Ama bir farklı arkadaşlar, önceden elektroskop eksi yüklerin tamamını alırken, şimdi bakın eksi yüklerin bir kısmı artılardan dolayı azaldı. Geri kalan eksileri de ne yaptılar? Paylaştılar. O zaman elektroskoptaki yük miktarı ne yaptı? Azaldı. Onun için yapraklar ne oldu arkadaşlar? Yapraklar dedik. Biraz kapanır.
İkinci seçenek, elektroskopun yükü eğer çubuğun yüküne neyse eşit ise eksi yüz artı yüz mesela. Topladığımızda sıfır, paylaştırıldığında her ikisi de sıfır, o zaman yapraklar ne olur? Tam kapanır diyoruz. Peki arkadaşlar başka seçenek mümkün değil mi? Elektroskopun yükü çubuğun yükünden neyse az ise bu sefer kimler fazla olacak? Artılar fazla olacak. O zaman her ikisi de ne olacak? Artı olacak arkadaşlar. Şimdi bakın önemli. Elektroskop önceden neydi? Eksi. Şimdi ne oldu? Artı. Eksiden artıya giderken sayı doğrusu üzerinde arkadaşlar bir sıfır noktası var mı? Evet var. Bu sıfır noktasına geçmeden hop artıya atlaması mümkün değil. O zaman önce sıfıra gidecek. Tam kapanacak. Tam kapanır. Şuraya önce yazalım. Sonra ne yapar? Tekrar açılır. Bakın arkadaşlar, buraya kadar incelediğimizde hangi olay gerçekleşmedi? Önce açılıp sonra kapanma olayı tek bir etkiyle ne yapmadı diyoruz? Gerçekleşmedi diyoruz. Evet arkadaşlar, sıramızda şimşek, yıldırım, gök gürültüsü var. Şimdi bulutlar bir yerden başka bir yere rüzgarın etkisiyle hareket ederler. Bu sırada ne olacaktır arkadaşlar? Sürtünme olacaktır. Bu sürtünmeden dolayı da bulutlarda ne olacaktır diyoruz? Elektriklenme olacaktır. Eğer işte elektriklenen bulutlar arasında yük alışverişi olursa bu olaya ne diyoruz biz? Şimşek diyoruz ve bu yük alışverişi sırasında gerçekleşen, açığa çıkan sese ise nedir diyoruz? Gök gürültüsüdür diyoruz. Ama e, bu bulutlar yeryüzüne yeteri kadar yaklaşırlarsa bu sefer ne olacaktır? Bulut ile yer arasında, bakın bulutlar ile e, yeryüzü arasında yük alışverişi gerçekleşecek. Bu olaya da ne diyoruz arkadaşlar? Yıldırım diyoruz. Demek ki buluttan buluta şimşek, buluttan yeryüzüne yıldırım olayı gerçekleşmiş oluyor. Özellikle diyor uzun ağaç, minare, çok katlı apartmanların çatıları gibi yüksek yerlere yıldırım düşme ihtimali daha fazladır. Çünkü yükler ne yapıyordu arkadaşlar? Sivri uçlarda birikiyorlardı. İşte bundan yararlanarak paratonerler yani yıldırımlıklar yapılmış. Nedir bunlar? Yüksek binaların çatılarına ve minare uçlarına yapılan Uçlarına yapılan, yıldırımdan korunmak için takılan bir iletkendir. Nedir? Yüksek binaların çatılarına, minarelerin uçlarına ne yapıyorlar arkadaşlar? Yıldırımdan korunmak için bir iletken takıyorlar. Peki bu iletkenin bir ucu burada, diğer ucu nerede arkadaşlar? Diğer ucunu alıp nereye iletiyorlar? Toprağa kadar uzatıyorlar ki yıldırım düşerse hemen bu metal e, üzerinden, metal hat üzerinden nereye verilsin? Toprağa verilmiş olsun dedik arkadaşlar. Yağışlı havalarda yağmurdan korunmak için uzun ağaçların altına sığınmak, düz alanda şemsiye kullanmak, düz alandaki uzun bir direğin yanında bulunmak nedir? Tehlikelidir. Çünkü bunlar genellikle bakın e, neyi, hangi alanlardır? Elektrik yüklerinin toplandığı alanlardır ki oralara kolaylıkla elektrik yük atlaması ne yapabilir diyoruz? Olabilir diyoruz arkadaşlar. Elektrik yük